Yağız hoş geldin.
Merhaba.
Yağız ekonomi okuyor burada. Birinci sınıf öğrencisi. Ee, Yağız sen istersen direkt kendini tanıt kardeşim.
Ee, ekonomi okuyorum burada. İlk senem daha bitireceğim. İşte bir iki ayım var da.
Üniversite.
Üniversitem e, European Business School diye geçiyor. Barcelona'da. Onun ekonomi bölümünde okuyorum. Onun harici daha ilk senem tabii, ben de her şeye yeniyim tabii ki ama elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hani nasıl bir eğitim sürecim oldu, nasıl geldim. Neler yaptım kendime.
Şimdi sen burada yaklaşık yarım senedir buradasın değil mi?
Evet.
Yarım sene geçti.
Aşk geçti.
Altı ay falan geçti. Tamam, peki o zaman biraz şeyden girelim. Lise süreci sonrası başvurular nasıl oldu? Yani neden Barcelona? Neden bu okul? Ona karar verdikten sonra da süreç nasıl ilerledi?
Liseyi bitirdikten sonra üniversite sınavında tabii ben e, ilk senemde kötü yaptım. İstediğim bir dereceyi yapamadığım için e, üniversite bıraktım.
Bilfen'den mezunsun.
Bilfen'den mezun oldum lisede.
İzmir'de.
E, tekrar mezun senem oldu bir tane. Mezun senemden sonra sınavıma girdim. Yine içime sinmeyen bir üniversite kazandım. Beykent kazandım İstanbul'da sermaye piyasasında dört yıllık. E, sonra bir dondurma sürecim oldu. Biraz daha araştırmaya girdim. Hani yurt dışına gitmeyi planlamaya o zamanlar başladım. Kafamda kurdum. Ülkelere baktım, hani Almanya'ya baktım, İtalya, Fransa, İspanya baktım. Biraz da Türkiye tabii araştırdım aynı zamanda. Ama son birkaç ajansla görüşünce tabii biraz da araştırınca hani yurt dışında okumanın daha belki de keyifli olabileceğini fark ettim. Ve böyle olunca direkt yurt dışına yönelmeye başladım. Ee, önce bir İngilizce dil kursuna geçtim. I E L T S için sadece. I E L T S'imi aldım. Altı buçuk istiyordu gene zaten e, Avrupa'daki şeylerin, üniversitelerin. O yüzden altı buçuk alıp bir üniversite arayış, arayışına geçtim. Sonrasında İspanya'da şey karar kıldım. Hani İspanyolca öğrenmek istediğim için ve aynı zamanda hani diğer ülkelere zaten az çok Almanya'ya gittiğim oldu. Hani İspanya biraz farklı geldi bana. Özellikle Barcelona hani milletin dilinde olan bir şehir. Çok güzel olabileceğini düşündüm ve Barcelona'ya gelme kararı aldım. Ee, sonrasında bir ajansla görüştüm. Onların aracılığıyla burada üniversiteyi kazandım. Tabii vize süreci falan biraz ağırlı oldu. İlkinde vermiyor gibi oldular. Tekrardan İstanbul'a gittim. Alınca buraya geldim. Şu an aldığım karardan memnunum. Hani şöyle memnunum. Kafamda hani buradaki hedeflerime ulaşabileceğimi düşünüyorum. Aynı zamanda şöyle bir şey vardı hani İstanbul'da benim hep hayalim İstanbul yönündeydi İzmir'de okuyorken. Ama fark ettim ki hani yurt dışı çok daha iyi bir karar olmuş benim için.
Hmm.
Hani çok daha hani rahatsın. Önündeki yol çok daha aslında belki de belirli yani çok fazla, evet. E, dil ayrıcalığı var, tam İngilizce haricinde bir de orası. E, yeni bir çevre, çok farklı milletlerden insan ve kültür aslında burası bana yani ayrıcalıkları bu, bu oldu buranın.
Süper. Peki Buraya geldikten sonraki ilk bir ay, iki ay içerisinde herhangi bir alışma süreci oldu mu?
Evet ya, ben ilk geldiğim gün hatta e, işte uçaktan yeni indim. Hatta e, burada bir abim vardı, hani onun, onun aracılığıyla ben burada alışma sürecimi sanırım biraz daha diyebilirim. E, o ilk indim işte, önce bir hat falan çıkartmam gerekiyordu. Bir yurda yerleştim. Telefonumu hat aldım. Ve o kadar hani farklı geldi ki aslında yaşadığım İzmir'den. Hani Türkiye için de İzmir, hani İstanbul'a küçük bir yer kalıyor. Burası bir anda Barcelona'ya gelince hani insan bir şaşırıyor. Hani vay be, böyle bir yer varmış. Hani yolları geniş, böyle mimari yapılar falan, insan bir etkileniyor geldiğinde. Ama tabii aklımda da şey vardı, hani yapabilecek miyim? Bir korkularımı da hani yüzleştiğim o birkaç saat oldu o aslında ilk indiğim zaman.
Hı.
Ama hani şunu da fark ettim. Annemle geldim ben buraya ve kuzenimle. Hani hala onun bir rahatlığı vardı işte. Tek değilim hala. O yüzden biraz daha rahat tabii etrafta. İşte birkaç yerlerini gezdik. Hani işte Sagrada Familia gibi yerlere gittik. Ama hani e, yurt öğrencileri gördüm etrafta yurda yerleşirken. Hani yapabiliyor insanlar dedim. Hani yavaş yavaş şimdi atlamaya başladım ilk geldiğimde. Ama hala şey vardı, hani yapabilecek miyim acaba? Hani tamam bugünü kurtardım. Hani bir hafta burada kaldım.
Hı.
Hani önümdeki üç sene burada ne yapacağım?
Hı.
Onun korkusu tabii şuna vardı. E şimdi sekizinci ayım bitti burada. E tabi bazı şeyler hani oturdu artık kafamda yavaş yavaş. sekiz aya gelmişim, hani beş ay olmuş demek ki yapabiliyorum. Geldim.
Peki bir şey soracağım. Ee, git gel yapıyor musun Türkiye'ye? Mesela bu sekiz ay içerisinde bir kere iyi bir e, iyi bir süre ya.
Bir kere yaptım. Yılbaşında bir kere yaptım.
Benim bir arkadaşım var, ona da selam olsun buradan. O e, <laughs> üç kere gidip geldi işte geçen yazdan bu yana. E, çok gidip geliyor. Ben de mesela İngiltere'de okuyorken hani üç kere falan gittim geldim ben bir eğitim senesinde. Sen yine iyi kalmışsın.
Evet. Ya şöyle oldu.
İyi kalmışsın yani.
Benim hedefim aslında ilk dönem devamsızlığımı birazcık hani yukarıda tutup hani okulda çok sık gidip hani devamsızlığımı yurt dışından Türkiye'ye dönmek için kullanmaktı.
Hı.
Ama ilk dönem benim bir, bir beş altı gün devamsızlığım şeye gitti. E, avukatla görüştüm. Oturum izni için biraz onlara gitti.
Hı.
E sonra bir hasta oldum. Bir şey oldu. Çok devamsızlığımı şey yapamadım. İstediğim kadar düzeyde tutamadığım için gidemedim Türkiye'ye. Ondan
Peki bir soru soracağım. Ee, devam e, şey pardon. Oturum süreci dedin ya. Şimdi öğrenciyken mesela ne ne kadar sürelik veriyorlar oturumu?
ya ben bir yıllık aldım.
Hep böyle her yeni dönem yeniletmem mi gerekiyor bunu mesela?
Evet. Evet. Bir yıl. Benim Eylül'de bitecek mesela şeyim. Hatta benim evet şöyle oldu.
Sonra bir daha.
Ee, ben geldiğim ilk ay içinde direkt avukatımla görüştüm ve hani başvuru işlemleri biz başlattık o zaman da. Sonrasında benim hani burada önce polise gidip parmak izi falan verme faslından sonra bir de kart almak için bir randevu daha ulaştırmak gerekiyor.
Benim o randevum da aralığa denk geliyordu. Benim Türkiye'de olduğum niye kartı.
Kart işte niye değil mi? Tam niye işte buradaki aslında oturum kartınız oluyor.
Bu kartla alacağım tarih benim İzmir'de olacağım vakite denk geldiği için ben daha geç aldım. Öyle olunca aslında Eylül'de başvurduğum kartı ben Ocak'ta aldım.
Oo.
Aslında şurada altı yedi ay kart bende kalacak. Yani bir senelik kart değil aslında benim. <laughs> Ben bir de altı ay sonra bir de alacağım kartı baktım.
Peki bu işlemler mesela ne kadar tutuyor şu anda?
Ya avukat aracılığı yaptım aslında. Benim yaptığım şey biraz ekstraya giriyor. Ama ben çok bilmediğim için de burada birazcık devlet dairelerine İngilizce sıkıntısı çektik, çekiliyor.
Tabii.
Ondan kaynaklı bir avukatla anlaştım burada, Türk bir avukatla. O gelince iki yüz elli üç euroluk bir şey ödemesi yaptım ben. Tabii sekiz ay oldu bu hani. Senelik olur ben çok.
Yok fena değilmiş ücret.
E tabii evet.
Biz de avukatlarla çalıştığımız için az az bazı buz biliyorum işlemleri.
Ve hani şey de yani bütün randevularımı aldı sağ olsun hani. Ben de birlikte görüşmeye de geldi.
Evet, evet.
Ki diğerlerine de baktığınız sürede hani şey için ehliyet olsun başka olsun görüşmeler yapıyorduk.
İyi. Kolay mıydı peki sence bu süreç?
Yani otur, niye kart almak çok kolaydı benim. Yani o zaman harici kolaydı.
Tabii. Okul bir de işin arkasında olunca, dokümanlar tam olunca bir sıkıntı çıkmıyor zaten.
Evet. Evet. E bir de yurdum da belliydi. Benim bir senelik anlaşma sözleşme imzalamıştım.
Evet.
Rahat oldum biz.
Tabii süper. Peki şimdi sekiz ay geçti. Bu süreç içerisinde yaşadığın sence en ilginç olay nedir mesela Barcelona ile ilgili?
Aslında şöyle çok fazla hani ilginç olaydan hani çok şöyle bir şey oldu falan çok ilginç bir şey yaşamadım.
Hmm.
Ama öyle birkaç hani küçük detay bile ilginç geliyor bize aslında. Hani bilmiyorum bu artık bir sürü milletin burada birlikte yaşaması mı?
Tabii.
Avrupa'nın hani biraz daha bize göre rahat yaşaması mı?
Hı hı.
Ama ilginç çok hani vardı böyle gözüme batan hani bunu nasıl sokakta yapıyorlar?
Hmm.
Hani nasıl bu kadar rahat insanlar geziyor?
Hmm.
Ya belki de o bizim hani Asya'dan geliyor olmamız bize biraz gar- garipsetiyor bu durumu ama.
Hmm. Ki aslında hani sen ve ben de hani hepimiz İzmir'den geliyoruz. Daha hani liberal bir kesimden geliyorsun.
Evet, evet. Türkiye'de baktım yani.
Mesela ben hani o konuda bu caddeler çok geniş dedin ya. Belki o konuda çok benzemese bile bence hani bu deniz, hava, Akdeniz kültürü, insanlar bence İzmir'e benziyor mesela.
Evet. İnsanların da sıcaklığı.
Hani sen e, ya ben açıkçası belki birazcık daha farklı e, hani farklı ülkelere daha önce gitmiş olup işte yurt dışında İngiltere'de okumuşum. Son seneyi Manisa'da lisede okumuşum. Şimdi çok şehir değiştirdim. Çok yer değiştirdim. Dolayısıyla belki birazcık benim bu alışma sürecim körelmiştir. E bir de İspanya'yla da bir geçmişim var. Hani kaç kere gidip gelmişim. Ben hani açıkçası geldiğimden beri bak hani bir buçuk ay oluyor mesela. Hani bir gün ya hani onu hissetmedim mesela. Hani yakın zamanda şimdi tekrar dönüyorum. Ee, ama dönmesem böyle yaz sonuna kadar falan aramayabilirim yani hani e, o benim çok önemsediğim bir nokta. Bak hani biz seninle arada konuşuruz ya böyle işte İngiltere İspanya kıyaslaması. Şimdi İngiltere görmüş bir insan olarak mesela E, buranın o yanını seviyorum. İngiltere'de daha çok iş fırsatı var.
Buranın bir tık da evinde hissettiren bir yer o konuda.
E şimdi bak daha çok iş fırsatı var. Daha iyi bir alım gücü var. Daha iyi bir sistemi var. Ama her şey o değil. Şimdi ben burada mutluyum.
E, tabii canım.
E, mutlu olunca daha iyi çalışıyorum. Daha iyi çalıştıkça daha çok kazanıyorum.
Motivasyon kaynağı baktım.
Motive oluyorum. E, o maneviyat çok önemli. Bence buranın e, en büyük etkisi, en büyük artısı bu diye düşünüyorum. Sen hani bu konuda e, yeni gelmeyi düşünen, hele ki böyle Türkiye'nin Ege kıyılarından gelmeyi düşünen insanlara evet hani benziyor, bunları bunları benzeteceksiniz der misin?
Ya birçok konuda derim yani. Çünkü şöyle bir şey var hani. Sahil kesimi gerçekten de plajı her şeyle dolu dolu bir sahil yeri. Yani bizim de baktığımız hani İstanbul hariç hani İstanbul'da Boğaz'a karşı insanların rakı içme gibi bir sevdası vardır.
Hı hı.
İşte Antalya'ya ineriz, İzmir'e ineriz, Çeşme'ye, Bodrum'a giden insanlar. Hani Türkiye zaten bir gel bir böyle bir deniz sevdası var.
Evet.
E burada yemekleri de olsa hani paellası olsun, bir sürü yemeği olsun.
Tamam.
Hem deniz ürünü kültürü var burada yemek açısından hem de denize karşı yapıyorsun bunu. Aslında o kültür çok benziyor.
Evet.
Marina'ya gittiğimde ben on yirmi tane su yan yana deniz ürünleriyle birlikte deniz izleyerekten yemek yediğini gördüm, şahitlik ettim.
Değil mi?
Tabii.
İşte bu yüzden Madrid yerine Barcelona'cıyım.
Evet.
Ben Madrid'in
Hani ki sadece bu hani yemek açısından İzmir'e benzemesi. Onun dışında insanlar olsun.
tabii.
Sıcakkanlı gerçekten bir halk buranın hani dili tutulur.
Evet.
Onun haricinde e, etraf hani ferah. Böyle dışarı çıkıp oturabildiğimiz bizim de hep söylediğimiz hani kafede dışarı oturabiliyorsunuz burada hani o pis bir soğuğu yok.
Evet.
O sık bir yağmur yok buranın. Hep böyle yazlık günlük güneşlik bir havası var genelde.
Hayat dışarıda yaşanıyor genel olarak.
Evet.
Hayat dışarıda yaşanıyor. Şimdi çok güzel bir örnek verdin. Hani o deniz olayı. Ee, ben açıkçası hayatımda yediğim hem en lezzetli hem de en uygun fiyatlı deniz ürünlerini burada yiyorum. Sen ne diyorsun bu duruma?
Ya ben deniz ürünleri yemiyorum. Hani alerjimden kaynaklı.
Doğru. Senin alerjin var değil mi?
Ama hani baktım hani evet ucuz evet hani İzmir'de yine babamlarla gittiğimde restorandaki fiyatlara buraya baktığımda evet, çok daha ucuz kalıyor.
Fiyatları görüyorsun yani. Tabii. Ya bir kalamar tabağı geliyor mesela. E, dokuz euro işte üç yüz lira diyelim, örnek veriyorum, üç yüz yirmi lira diyelim. Ya işte İstanbullu misafirler geldi bizim, diyorlar ki bu tabak beş yüz lira diyorlar İstanbul'da ve daha az diyorlar. Hatta biliyor musun bilmiyorum onu, Madrid'de bir tane amcanın dükkanı varmış Plaza Mayor'un orada. dört euro dostum, ekmek arası kalamar ama kalamarın içi yani böyle adam üç yüz gram dört yüz gram kalamar koyuyor belki ve dört euro.
İnşallah.
Yani e, bu, bu buranın e, ben açıkçası bu yanını çok seviyorum.
İnanılmaz bir fiyat ama.
E, bizi de hani İzmir'de midye bira vardır mesela. Burada da o işte bir tapas yanına bir bira, işte eş dostla sohbet muhabbet bence çok yakışıyor. E, insanı sosyal yaşatan bir şehir.
Evet bu Şöyle bir örnek vereyim hatta buna. Hani biz Bostanlı'ya ben gittiğimde mesela hani öğlen üç dört fark etmez. Hani o barlara sokakta oturan patatesin yanında bir bira içen insanlar hep vardır orada.
Evet.
Burada da öyle.
Evet.
Okuldan çıkıyorum mesela yemek yiyeceğim bir yerde restoran saat üç dört en geç beş olsun. Hani orada yine iki insan, iki üç insan bir arkadaşım oturup bira içip yanında bir tapasla birlikte hani şey, şey yaptığını çok görüyorum yemek yediğini.
Garanti yani aslında bir sosyal hayat.
Evet, çok dediğim gibi evet.
Şimdi peki e, tam buradan bak güzel bir yere bağlayayım. E, sosyal hayat genel olarak çok canlı. Peki bir öğrenci olarak mesela e, okul okul bazlı sosyal hayat nasıl? Hani okulun etkinlikleri, kulüpleri veya Barselona'da işte eş dostla, arkadaşlarla yapılacak neler var?
Şöyle benim okulumun ilk geldiğimden beri hani geldiğimiz ilk günden başlayan bir etkinlik serüveni aslında. İlk gün bir Barcelona gezisi yapıyorlar. Sonrasında birçok geziler hatta parklar düzenliyorlar. Kaynaşma parkları altında. Hatta hatta ekstra olarak da şöyle şeyler de var. Nefes meditasyonu gibi, yoga gibi birkaç hani grup aktivitesi de yaptıklarını ben biliyorum. Hani hiç katılımı gösterdi bunları ama biliyorum hani bunlar var. Onun haricinde şöyle bir şey de var. Benim ilk seneden belki de tam olarak bilmiyorum tabii ama saatlerim hani hep böyle aktivite yapabileceğim saatler aralığında. Hani sabah başlayıp öğlen üçe dörtte biten derslerim var genelde. Ve az bir yoğunluktayım şu an için. O yüzden sosyalliğim de çok böyle etkilemeyen bir okul düzenim var şu an. O da ayrıyetten bana rahatlık sağlıyor tabii ki.
Çok iyi, çok iyi. Eee, peki okulun bazında e, memnun musun hani okulun eğitiminden, tesislerinden vesaire?
Evet memnunum hatta e, şu yüzden çok nokta. E, Ya ben hani Türkiye'de üniversitelerde şöyle bir şey vardır hani. Devamsızlık yaparsın. Hani kimse seni uyarmaz şey yapmaz. Hani kalırsan kalırsın belki. Hani senin son haberin olarak kaldığında.
Hı hı.
Şurada ben şöyle bir şey var. Ben ilk dönem birazcık devamsızlık sıkıntısı yaşadım. Hani hasta oldum birazcık da hani e, alışma süreci hani mental olaraktan da birazcık yavaşladığım zamanlar oldu. Ve biraz ara vermiştim okula gitmeye. E, anında iki üç tane mail aldım, telefon aldım. Hem okulun kendi e, rehberlik hocalarından hem de psikoloğundan. Direkt bir iletişim haline geçtik. Çağırdılar. üç dört kere görüşme yaptım onlarla ki öyle çok da üst düzeyde bir sıkıntım yoktu. Hani birkaç gün ara vermek istedim sadece aslında. Ama direkt ilgilendiler benimle. Hani direkt dediler hani yapabileceğim bir şey var mı? Tamam hani biliyoruz zor ama bizle görüşebilirsin. Psikologla danış, konuşun. Rahatla ve okula hani katılım göstermeni istiyoruz hani senin gibi sen hemen bir yardım eli uzatıyorlar. Bu çok hoşuma gitmişti. Hani gerçekten ilgililer insanlarla. Onun haricinde dediğim gibi ders saatlerim çok uygun. Ee, sosyalliğimi hiç engellemeyen ders saatlere sahibim.
Nasıl mesela haftalık e, örnek verebilecek olsan boş günler, boş saatler var mı?
Mesela şu an ilk dönemde benim cuma günüm boştu.
Çok iyi.
Ya o çok iyiydi benim için. Ben bağlayabiliyordum tatilimi.
Çok iyi.
Hatta bir defa İtalya'ya gittim arkadaşımla. Cuma'dan pazara kadar bir üç günlük bir tatil yaptım. Ki yani yakın. E, niyem de vardı.
Aynen.
Ulaşım da çok rahat benim için.
Aynen.
Bu, bu dönemde şey, çarşambalarım boş sadece tam olarak ki o da hafta ortası aslında. O da evet gayet evet.
Hafta ortası kafa dinleme, şöyle bir mola.
Yani iki gün yoruluyorum. Sonra bir mola, sonra yine iki gün daha, sonra hafta sonu. O da yine iyi. Onun haricinde pazartesi ve hani salı derslerim üçte ve beşte bitiyor. Pazartesi öğlen üçte bitiyor. on bir buçukta başlayıp e, salıda yine on bir buçukta başlayıp beş, beş buçukta bitiyor. Perşembe cumam da aynı şekilde on bir buçukta başlayıp üç yine beşte bitiyor. Hani o yüzden tam öğlenim bitiyor. Yani uykumu almış oluyorum. Gidiyorum. Çıktığımda da hala bir enerjim kalıyor benim akşam bir şey yapabilmeye.
Peki şimdi boş günündesin. Hep şey derler ya, e, sen koparsın ama Türkiye senden kopmaz. Şu var mı sende mesela? Boş zamanımda işte e, Türkiye ile ilgili ne bileyim işte bir Fatih Altaylı, Cüneyt Özdemir izleyeyim ya da bir dizi izleyeyim ya da bir maç izleyeyim. Hani e, hala sıkı sıkı takip ediyor musun Türkiye gündemini?
Ya tabii ki ediyorum. Hani e, maçlarımın Fenerbahçe olarak da Fenerbahçe maçlarını izliyorum.
Değil mi?
Onun haricinde hani filmlerini izliyorum. Diziyle çok haşır neşir bir insan değilim ama çoğu Türk filmini izliyorum. Hani yeni çıkan eskileri tekrar dönüp izliyorum.
Hı.
Ee, Türk hani dediğiniz gibi hani Fatih Altay'dan falan videolar denk geldikçe izliyorum. Onun haricinde hatta geldiğimin üçüncü.
Evet.
dördüncü ayı direkt bir e, meyhane arayışına, bir Türk bir arayışına girdim. Bir restoran arayışına meyhane ki gittik zaten. Gittim zaten.
<coughs> Bir- Biraz orayı anlatır mısın ya? Bana benim daha e, gitmek nasip olmadı ama e, Berk'le Yağız bana anlattılar. Çok sağlam bir yer varmış Barcelona'da yeni açılan.
Evet. Hatta şöyle bir şey var. Barcelona'da Türk yeri çok az. Hatta şöyle söyleyeyim. Bildiğimiz bizim bir yer var gittiğimiz. Urlalı bir işletmecisi var. Onun haricinde hani düzgün bir Türk yeri yok. Diğerlerinin çoğunu hani Arap kesimde insanların aşçılığını yapıp sahip oldu, sahiplendiği birkaç tane İstanbul yerler var.
Tabelada sadece Türkçe yazıyor ama işletmecisi Türk değil yani çoğu yer.
Evet. İşletmecisi çoğu yeri Arap oluyor. Bir bildiğimiz Urlalı abi vardı. Bir de işte dediğimiz o meyhane vardı Ali Ocakbaşı diye.
Of.
Ve hani gerçekten şunu söyleyeyim. Acayip lezzetliydi. Aşçısına kadar Türktü zaten. Garsonu, sahibi, aşçısı Türk bir yer. Gayet hani güzel bir yer lokasyonda bulunuyor. Diagonalde bulunuyordu yeri de. Ve lezzeti on numaraydı. Fiyatları Türkiye'den ucuz. Gayet hani her türlü kesiminde gidip orada rahatlıkla yiyip içebileceği bir yer.
Abi yorumları inceledim. Ee, Türk bir kadın Portekiz'den gelmiş bunu yemek için mesela.
O kadar çok lezzetliydi.
Ee, böyle Türklerin azınlık olduğu bölgelerden e, gerçekten Barcelona'ya gelir gelmişken hani ben bir Ali Ocakbaşı'ya gideyim diyenler varmış. Ee, ve sizin bana gösterdiğiniz fotoğraflar şeye benziyor. Sanki böyle İzmir veya İstanbul'da ben Çok sağlam bir e, ocak başındayım. Hani kalın bir yerdeyim.
Aynen öyle.
Ama sizin söylediğinize göre fiyatlar da Türkiye'den ucuz.
Gayet. Hatta şöyle bir şey de var hatta hani bununla konuşuyoruz.
Müthiş.
Hani tapas kültürü dediğimiz şey aslında bizim meyhane kültürümüzün hani mezeli olanı hani daha bol mezelisi belki de ve hani alkollü belki hani rakı değil işte bir de şarap içtikleri bir kültür.
Mezesi. Evet.
Hani aslında çok benzeyen bir kültür. Çok doğru bir yer açılmış. Çok da le- iyi yapılmış bir yer aslında.
Evet.
Hani lezzet çok iyi. Konum Barcelona, İspanya çok mantıklı. Ve işletmesi de çok güzel bir yer.
Çok iyi. Çok iyi. Bir gün e, umarım gideriz oraya. E, onun haricinde şimdi Barcelona gibi bir yerde olmanın sence e, genellikle hep güzel yanlarından bahsettik. Benzerlikten bahsettik, okuldaki güzel ilgiden e, bahsettik, e, aldığın hizmeti uygun fiyata almaktan hepsinden bahsettik. Çok güzel bunlar. Negatiflikler nedir?
Negatifler şöyle, ben buraya ilk hani geleceğim zamanlar son birkaç ay e, işte nerede kalacağım arayışına girmiştim. İlk de hani şöyle bir şey düşündüm, hani bir çevre edinmek amaçlı bir yurtta kalma fikri vardı aklımda ve öyle de oldu.
Hı.
Ama şöyle bir eksisi var yurtta kalmanın. Fiyatlar burada genel olaraktan Barcelona'da fiyatlar çok hani fahiş fiyatlar gerçekten evlere göre.
Evet.
Hani konumu yurdun iyi olsun kötü olsun, hizmet iyi olsun kötü olsun fiyatlar pahalı evlere göre çok daha pahalı. Ve benim kaldığım yurdun hani temizliği çok beni tatmin eden bir temizlik değil.
Hı.
Odam zaten küçük. Hani gerçekten çok küçük.
Stüdyo gibi değil mi?
Stüdyom daha küçük. Hani masa ve yatağım var. Hani bir kendime özgü bir tuvaletim var.
Tamam.
Ve verdiği fiyat bunları hiç karşılayan bir fiyat değil. Hani ben o fiyata iki artı bir bir evde kalma lüksüne sahip olabiliyorum herhangi bir yerde.
İşte genellikle zaten ev bulunamadığı için bulunsa bile kolay kolay kiraya verilmediği için bence yurtlar bunun farkında olarak bunu kullanıyorlar.
Evet. Böyle bir sıkıntısı var. Benim çok rahatsız eden bir şey hani. Ve ev bulmak da dediğiniz gibi çok zor.
Hmm.
Hani iste içine sinen bir ev bulamıyorsun. Buluyorsun anlaşamıyorsun. Çok şey bir sıkıntısı var o konu. Konaklamada bence sıkıntısı var buranın.
Şeye ne dersin? Bu böyle hırsızlık, kapkaç olayları falan.
Çok fazla varmış. İşte ben daha yaşamadım şükür ama çok fazla varmış tarz şeyler ve hatta evet, hatta çok ünlü bir şey var o konu hakkında.
Daha siftahı yaptırmadın. Güzel.
Hani insanlar telefonlarını ip, iple eline bağlayıp telefon dövüşünü ipe bağlayıp telefona bağlıyorlar.
Evet. Ee, Instagram'da öyle videolar dolaşıyor.
Hani çok fazla varmış. Hatta daha geçen gün konuşmuştuk. Evine bir hırsız girerse çıkaramıyorsun. Polis evi hırsız çıkaramıyor. Polis dahi çıkaramıyor polis.
Saçma sapan yasalar var.
Evet, hani hırsız kendi isteği dışında çıkamaz evden. Çıkaramazsın. Hani çok saçma bir yasa bu.
Bak bu konuyla ilgili duyduğum en e, saçma yasa ne biliyor musun? Barcelona'da gittiniz.
Herhangi bir eşyanızı çaldırdınız. Koşa koşa polise gidiyorsunuz. Dolduruyorsunuz bir form. Kolay gelsin falan diyorlar size. Eğer ki hırsızın çaldığı eşya iki yüz euronun altında ise hırsızın başına hiçbir şey gelmiyor. Adamı buluyorlar atıyorum. Suçlu bile olsa adamı salıyorlar, eşyanızı size geri veriyorlar. Eğer iki yüz euronun altındaysa.
İşte bu rahatlık da muhtemelen teşvik eden şey o.
Kesinlikle öyle. Yani e, yüksek ihtimalle bir adam on kere, on beş kere, yirmi kere yakalanıp geri salınıyor. Yani bu e, ben şöyle düşünüyorum. Fazla insan hakları Avrupa'nın kendi ayağına sıkmasına sebep oluyor. Yani bu okupan muhabbeti mesela.
Evet.
Şu anda burada insanlar on bir ayı geçen sözleşme yapmak istemiyorlar kiracılarla. Neden? Eğer ki kiracıyla uzun vadeli bir sözleşme yaparsanız on iki ayı geçen ve bu kiracı belli bir süre sonra ben para ödemiyorum kardeşim, evden de çıkmıyorum dediği zaman sizin bu kiracıyı evden çıkarmanız o kadar uzun sürüyor. Hatta böyle bir polis yardımı, bir hukuk yardımıyla da bunu e, bir sonuca vardıramıyorsunuz. O yüzden insanlar ya evlerini kiraya vermiyorlar ya da verdikleri zaman kısa dönemli veriyorlar. İnanılmaz bir güvensizlik var ve buna sebep olan da bu tarz yasalar. Yani çok fazla böyle hani işte hırsızı koruyalım, evsizi koruyalım, mülteciyi koruyalım derken kendi insanına zarar veriyorlar aslında. Ben böyle düşünüyorum.
Zaten hani biraz birkaç sokak geçsek hani çok ön bir şey görülebilir bir şey var. Her yerde evsiz var.
Evet.
Ve aldıkları bir para var evsizlik. İşsizlik maaşı. Yani şey ve burada yaşama standartlarını karşılayabilecek bir maaş yok.
Evet.
Hani Kurt evet.
Ama kendini kurtarmıyor adam. Tercihi yani adamın.
Tercihen herif sokakta kalmayı göze alıyor. İşte bin euro, bin beş euro artık tam olarak bilmiyorum makinesini ama hani güzel bir para alıyor karşından. Yaşayabiliyor herif o şekilde ve onu tercih ediyor herif.
Hı.
Ve bu hani yasalara verdiği bir rahatlık aslında. Hırslara da bu evsizlere de.
Evet. Evet. Vallahi şu an şeyi düşünüyorum. Bütün bu konuları işledikten sonra e, senin mesela e, burayla ilgili gelecek bakışın ne? Yani sen burada yeni işte üniversite yeni biri kazandı. Genç kardeşimiz kazandı, geldi. Sence ne yapmalı burada? Nasıl bir yol izlemeli?
Ya aslında bunu söylemek için benim için de biraz erken belki de ama hani şöyle bir şey var.
Hmm.
İnsanın sıcakkanlı. Hani biraz atılgan olmak şart burada.
Hmm. Bunu kullan diyorsun.
Evet, bunu yapma hani ben de birazcık çekingen da geldim biraz.
Hmm.
Ya da hatta ya da şunu bekledim belki hani belki biri gelir. Hani ben de giderim ama hani bir ortak yolda buluşuruz. Ama hani Birkaç hani insan grubu şöyle yaklaşabiliyor bu tarz şeyler hani. Bana gelsin biri, ben tanışayım, arkadaşlık ederiz. Birazcık hani soğukkanlılık var insanlarda ama İspanya özelinde demiyorum bunu hani. İnternasyonel bir okuldaki farklı milletlerden gelen insanlar da var burada çok. Hani o yüzden evet hani evet şart.
O adımı onlara senin atman lazım diyorsun yani. Anladım. Anladım.
Hani tam demiyorum ki hani kimse gelmez.
Peki.
Hani tabii gelebilir de hani yüzdelik baktım hani daha çok atılgan olmak her zaman daha iyi.
Hmm. Peki şimdi e, kapatmadan ben bir seninle soru cevap yapmak istiyorum. Böyle çok düşünmeden kısa kısa cevaplar verirsen çok sevinirim. En iyi restoran.
En iyi restoran Ali Ocakbaşı derim. Gerçek, gerçekten derim ya, evet.
Ali Ocak ve yine Türkiye'den gidiyorsun.
Çok lezzetli.
Tamam. En iyi pastane.
Pastane ben çok fazla gitmedim ya.
Anladım.
Sadece kahve içmek için.
Ben cevaplarım Hoffman. Mascarpone peynirli kruvasan çok iyi abi. Ee, en iyi gece kulübü.
Gezi kulüp. Ya Berk abilerine göre Sut olmuş. Hiç gitmedim. Ben sadece Opium'a gittim. O zaman Opium demem.
Abi diyorsun. Evet, o Sutton'u seviyor. Ee, en iyi tapasçı.
Tapasçı. Bizim geçen hafta gittiğimiz Tapas Tapas mı?
Ha, şey şey Petit Bo.
Orası. Petit bu.
Ben Petit Po'yu çok seviyorum abi.
Orası gayet lezzetliydi.
Ben ben de Petit Po'yu.
Ama zaten şu var galiba. Standart bir lezzet var her restoranın tapas kültürü olarak.
Evet. Ya
Orası bir tık daha lezzetliydi.
bir de bazı yerlerin bazı şeyleri öne çıkıyor abi.
Evet.
Mesela ben Petit Pot'da o peynirli kroketi çok seviyorum gibi. Tamam. Ee, peki sence Barcelona'da yaşamak için en iyi bölge?
Okulum uzak olmasa ben Diagonal'i tercih ederdim.
Diagonali tercih edersin.
Çok hoşuma giden bir havası var.
Eyvallah.
Hani her türlü şeyi bulabilir. Restoranları çok güzel. Etraftaki mimarisi acayip hoşuma gidiyor zaten. Yolların genişliği işte o mimari yapıların o kadar güzel korunması ve içinde yaşayabiliyor olman aslında o mimarinin.
Hı hı. Tam merkezindesin.
Evet.
Hangi mevsimde güzel Barcelona? Dört mevsim arasında.
Ve ben daha sadece hani bahar ve kışa daha çok geldim. Yaz hiç burada bulunmadım.
Yaz. Tamam ye- ben yaz yani yazı eliyorum genel olarak. Çok top sezon olduğu için ve çok sıcak olduğu için. Hani ilkbahar, kış ve sonbahar arasından hangisini seçersin?
Ya ilkbahar derim muhtemelen ya.
Değil mi?
Evet.
Mesela sonbahar olarak Ekim de çok güzel bence.
Evet, ben Ekim, evet, tam Ekim'e denk gelmiştim aslında.
Ekim de çok dengeli böyle. Değil mi?
Ben, ben yirmi altı Eylül gibi geldim buraya.
Hı?
Tam Ekim çok keyifliydi, evet.
Okey. Peki hocam, El Corte Ingles mi yoksa İlya A V M mi?
İyi olabilir.
Eyvallah. Peki sence iler yani diyelim ki sen şu an öğrencisin eee, ve okulda hani okudun bitti. Sen burada gördüğün, yaşadığın bütün tecrübelere dayanarak hani Barcelona'nın böyle merkezinin merkezinde mi yaşamayı tercih edersin? Daha böyle e, hani nasıl diyeyim? Suburbs derler ya, böyle dış taraf mı?
Ben galiba hani şu yaşımda şu kafayla diagonalde yaşamayı tercih ederim.
Direkt merkezine.
Yani tam merkezinde, evet.
Okey, tamam tamam hocam. Peki sence Barcelona gibi bir şehirde e, yapması en zevkli spor hangisi?
Yapması en zevkli spor.
E böyle millet beach'te falan koşuyormuş galiba, öyle şeyler varmış.
Öyle şey varmış da ya ben evet ya beach'te bir aktivite bakacaksak hani işte voleybolu onu yapmak keyifli olabilir.
Hmm,
Daha yapmadığım için bilmiyorum ama onun dışında hani basketbol oynamayı çok severim.
eyvallah.
O basketbol diyebilirim yani o yüzden.
Eyvallah, tamam. Peki sence hocam Barcelona'da tapas yemek mi? Türkiye'de meze yemek mi? Hadi bakalım.
Şimdi Türk Türk olaraktan Türkiye'de mezeyi tercih ederim ben.
Peki mesela şu an Türk olduğunu unut abi. Objektifsin, yine meze mi? Tamamen objektif olarak mı?
Evet. Ya çünkü hani meze değil sadece. Hani yanında ettiğimiz o keyifli sohbet ve bunlara birleşince zaten ortaya meze kültürü çıkıyor.
Ha sen. Tamam. Ama şimdi bak bunu gastronomik olarak şey yapalım abi. Ama bunu bu ha şimdi bir de şöyle bir şey var.
Tapas biraz daha çeşitli ama.
E, Çok doğru bir karşılaştırma da olmayabilir. Çünkü tapas biraz yemek gibi de artık yani hani.
Evet, onu diyecektim tam olarak ben. Evet, çünkü hani tapasta tavuğunu da yiyorsun.
Ha
Hani işte kroketini de yiyorsun. Meze de evet.
tortilla yani şey de tabii
Meze bizim için doyma aracı ki çok fazla hani. O birazcık bastırırsın ekmekte onu, sonra ana yemeği yersin.
tabii. Abi şey meze dediğin Şevketi Bostan'dır.
Evet. E, o yüzden
Haydari'dir. Anladın mı? Yani ama bu bir getiriyor mesela kalamar da bunlar için bir tapas yani.
tabii canım kama, kalamar tapas, tavuğu da tapas.
Hani evet.
Hani getireceği eti de tapas.
Tabii tabii doğru. Doğru, çok güzel bir yorum oldu. Vallahi Yağız'cığım e, bayağı güzel sohbet ettik.
Evet, keyifli oldu.
Ben inanıyorum ki hani hem bu okula başlama sürecin hem okulda yaşadıkların, işte verdikleri o mental destek, öğrenciye verilen önem, buradaki yurt olayı, e, konaklama problemi, e, güzel yanları, kötü yanları, ne yapılır nedir birçok şeyi aslında cevapladın. Bence izleyen birinin de hani kafasında her şey oturacaktır.
Umarım.
E, güzel bir bölüm oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ağzına ayaklarına sağlık.